Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız arkadaşlar. Ben Deniz Kerem. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyordum galiba. Ne zaman atmıyorum bilmiyorum. Bugün sizlerle birlikte Roblox Breaking Story oynayacağız arkadaşlar. Ben oynayalım. Girdik burada, bu sefer dışarıdan yapabiliyorum. Nereden girsek? Nereden gireceğiz? Tamam, neyse. Sen çıksın. İkinci kez oynuyoruz. Oyunu ama arkadaşlar bir kere de devamını çekmiştim ya o Breaking Story'nin. Ama o zaman ikinci sanmıyorum. Bu ikinci olsun, bu ikinci olsun. İkinci kez oynuyoruz. Sesi açalım. Açalım geldi. Bakalım. Arkadaşlar sesim az mı geliyor acaba? Oyunun sesi az geliyor ama benim sesim gelmiyor arkadaşlar. Full yaptım sesi ama. Bilmiyorum, neyse hadi. Bismillah. Bakalım bu sefer lağıma kadar gidebilecek miyiz? Lağım diye bir yer var arkadaşlar. Biliyorsunuzdur. Böyle bakıyoruz. Oyunu biliyorsunuz zaten. Diğer önceki videolarıma bakabilirsiniz. Artık anlatmayacağım. Çünkü zaten bir kere oynamıştık. Öbür eski videolarıma bakabilirsiniz. Nasıl anlatmışım videoda. Anlatmışım ki bilmiyorum. Neyse. Allah dur, niye mavi? Maviye gelir ki şimdi yeşilde yatalım önce. Yeşil. Artık gidiyoruz biz. Hep çekmeceye bakıyorum ben. Çekmeceye bakmıyorum ama kurabiye falan bir şey çıkıyor ya kurabiye. Biraz o yüzden bakalım arkadaşlar. Bir şey çıkıyor bakalım. Ay, kurabiye çıkıyor, çarpmışız. Yeşilde yatıyoruz. Evet, Pink'e bakmayacağım. Hiç sevmiyorum. Gel aşağı kata inelim. Ama şurada kola vardı bak. Kola vardı. Orada. Aa, buradaydı kola, nereye gitmiş? Burada mı yoksa ya? Arkadaşlar burada tuvalette kola vardı. Bilmiyorum arkadaşlar, ya da şu evde vardı ama yok. Neyse biz Pink'e de bakalım. Arkadaşlar çünkü belki yemek geldi. Para gelmesin.
Para istemiyorum. Cebime para geldi. Neden? Çünkü çok kötü. Ben hiç sevmiyorum ben. Hiç sevmiyorum. Hiç Penny sevmiyorum. Gidin ya. Aşağı inelim. Şimdi bu çekmeceye bak. Aa, dur, markete mi gidiyoruz? Yok. Niye kapı açık? Niye kapı açık? Bilmiyorum. Bir de Bodrum'un bakalım burada bir şey bulabilecek miyiz? Çok karanlık arkadaşlar. Lisa gelecek. Halde sileceğiz. Sileceğiz büyük ihtimalle. Lisa kaç dakika? Kapıyı açıyorum. Açık bakıyoruz. Lisa geldi. Gelecek miyiz? Lisa. Nerede? Amerika. O nerede? Nerede? 5 saniye. 5 saniye. Var ya. Bir saniye. Şöyle son nefesini alıyor.
This is not a drill, I repeat, this is not a drill. The purge has begun, villains are on the loose and should be avoided. Do not engage them, or you May be injured or killed. Games are being invaded and destroyed. I repeat that this is not a drill. Stay inside, protect your families. Keep doors locked and windows closed. Use boards to secure your windows and doors. Their leader is Scary Larry. If you see him, you need to run or hide. If you try to fight him, you will be defeated.
Abi. Ses gelmiyor. Abi kesin abi duruyor. Kime geçti? Ben duruyor artık ya. Yok. Ama ben güzel. Ya da yok ne oldu ben tahmin ediyorum. Hepsinin bir şey oluyor. Neresi? Anam benim gözüme ne olmuş arkadaşlar? Palyaço gibi ben çıkmıştım. Artık 5 artık 500 ve galiba.
Kim? Kim? Kurabiye gelmiş. Kesin. Harbiden. Ne ya? Ana bir varmış. Hadi. Kapı aç. Hala kapı nereye? Belki kapatmıyor. İşte de takip et. Değil. Kesin bırak. Birisi ve sabah çok güzel. Bana gelmiş. Ne güzel. Arkadaşlar çabuk bir yerinize gidin. Bak. İş mi geliyor?
İçeri işte geldi. Ama yanında kimse yok. Kim dövecek? Daha var ama kimse yok. Yine zor. Ya. Kardeşim kurban. Ben sizi döveceğim. Beni kurban diyor. Lütfen. Kurban lütfen. Yanlış. Enes. Kurban bak Allah. Kurban bak Allah şuna beni. Bak. Kurban ya. Bırak ya beni. Ninja ne ya? Ya. Kalkmış. Benim sizi döveceğim. Bırak. Ne oldu? Burada. Beni arkadaşlar. Bence buraya saklanmayın. Ya var. Ne yapalım? Görüyorsunuz beni. Alsak nasıl ötüyor arkadaşlar? Duyuyorsunuz. Charlie ne yapıyorsun? Ötüyor. Belki videoda sizin sesi gelmiyor.
Tek sopasını almak istiyorum. Ben hepsi. Başka elma var mı? Tam burada biraz daha ilerisi duymuştum. Geliyor ya. O da burada uyumuştum ama o sefer biraz daha işte. Anam adam ölecek mi? Gözüm morarmış bak. Ölecek. Biz bence buraya çıkalım. Çünkü ben buraya mı çıkalım? Niye buraya? Acaba hapiseye çıkabiliyor muyum? Çıkabilirsek oraya çıkacağım. Hayır. Geliyor. Sesi geliyor. Ha. Çıkın. Geliyor. Ha. Niye çıkmıyor arkadaşlar? Çabuk. Çabuk. Öcü geliyor. Ben şuraya çıkıyorum. Niye çıkmıyorum ben? Bakın arkadaşlar. Saldırıyor. Var geldim. Ben sefer öldüm. Son. Hayır. Buraya geliyorlar. Dur geliyor geliyor geliyor. Geliyor. Dur. Niye bana saldırıyor? Arkadaşlar bana taktı kafayı. Gel. Dövüşelim. Hani beni öldürüyordun? Bir kere öldürdün. Ne oldu? Ne oldu? Vay arkadaşlar. Yok değil mi? Şimdi uyuyacağız arkadaşlar. Ben turuncuda uyumak istiyorum. Turuncuyu çok seviyorum. En sevdiğim renktir benim. Bakın. Şimdi burada uyuyacağım.
Ses mi gitti? He, ses gitmemiş, gitti sandım. Yağmur sesi durdu ya. Bodrum. Hadi uyuyalım ya. Sen yeşil uyuyacağız. Ben burada uyuyacağım. Turuncu, turuncu. Ben turuncuyu çok seviyorum. Turuncu. Turun. Ha, uyuduk. Bakın kediye bakın. Üstümüzden geçiyor ya. Kedi de keşke öcülere saldırsa ya. Bize saldırıyor. Dokununca cık mı kaçıyor? Aha, benim üstümden geçiyor. Cık mı kaçıyor bize? Hiçbir işe yaramıyor kedi. Sadece görüntü ve can azaltmak için yani. Öcülere de saldırsa keşke canavarlara. Evet, çıktık. Heh, kalk. Şimdi ne yapacağız? Yukarı mı çıkacağız? Bu merdivenin ne olduğunu şimdi göstereceğim de arkadaşlar, canım azalacak. Aha. Gel, aldı bakın merdiven. Gel de göstereyim arkadaşlar. Arkadaşları göstereceğim. Gel de koy şuraya merdiveni, gel. Markete gitme zamanımız gelmiş. Dur şu arka bahçeye bir bakmak istiyorum. Havuz varsa havuzdan yüzeceğim arkadaşlar. Aa vallahi havuz var. Arkadaşlar. Bu nasıl havuz arkadaşlar? Kandırıldık bakın. Nasıl kandırıldık? Gördünüz mü ya? Nasıl kandırıldık? <laughs> Dolandırıldık arkadaşlar. Havuzun üstünden geçtik. Girmedik ki. Keşke girseydi ama üstünden yürüyoruz. Yalnız buzlar niye çok az ya? Bakın buz çok az. Bir tek burada çok olmaya başlıyor. Geride çok az. Niye öyle ki? Herhalde markete gitme zamanı tam geldiği zaman sonra ilerliyor mu buzlar? Ne oluyor? Biz ne alalım? 40 liraya ne var? Ya. Bebek varmış. O hiçbir işe yaramıyor ayıcık. Ne alalım? Ya keşke 60 olsa da şu Lay's'i bir tane daha alsak. Ne alalım? Yok alabilir. Ben hem iki tane. Şimdi geri dönelim. Bu ne ya? Keşke buna koysaydık. Neydi acaba? Çok merak ediyorum. Oh. Hadi gidiyoruz. Eve gidiyoruz. Buzlara değmemiz lazım. Buzlara değince bakın ne oluyor. Bilerek zıplamadım siz görün diye. Sırf siz görün diye. Hadi. Adam ne kadar parası var. Bir sürü bir şey alıyor ya. Acaba çok parası var da kurabiye mi alıyor?
O niye gelmiyor ya? Neyse biz kurabiye yiyelim bir tane. Şimdi dur, merdiveni oraya park ettiler mi acaba? Koydular mı, koymamışlar. Ya arkadaşlar bakın şuraya çıkacaktık da koymamışlar. <sighs> Orası ne olduğunu göstereceğim. Orada zehirli pizza var. Arkadaşlar da merdiveni almamışlar. Ne yapacağız ki? Şimdi oyunun durumu ne? Ne yapacağız? Ne oluyor lan? Hı. Şimdi ne yapacağız? Gene burada uyuyacağız arkadaşlar. Ne yapacağız bilmiyorum ki, İngilizce yazıyor. Ay, aa uyuyormuşuz lan. Ha uyumuyormuşuz. Aa dur uyuyormuşuz. Uyu uyu, turuncuya uyu. Aa, arkadaşlar uyuyacağım da. Bodrum'a gelmeyecekler. Üste gelecekler ya bu sefer. O yüzden buraya gelmeyecekler. Bodrum'a gelirse ben bittim zaten. Niye kalkıyorum, uyusana. Heh. Arkadaşlar uyumuyor ya. Anam anam. Ne oldu lan? He, şakacı pizza gelecek. Canavar pizza gelecek değil mi? Kesin o gelecek. Ya ben öleceğim. Neyse. Evet pizza gelecek. Ama biz şimdi savaşacağız bununla. Acaba bitirsek mi lan? Bence bitireyim. Çok dakika oldu kesin. Şu şakacı pizzayı göstereyim. Ondan sonra bitireyim videoyu. Büyük ihtimalle çok uzun oldu. Çok uzun bitecek. iPhone kaldırma o kadar bilmiyorum. Ya hadi hadi hadi. Ya hadi. Ya arkadaşlar. Niye ya? Gelmiyor. Arkadaşlar ben videoyu bitireceğim. Aha geldi dur. Kapıyı çabuk açın da göstereyim ya. Açın kapıyı da göstereyim. Bakın arkadaşlar siz normal pizza sanacaksınız. Bu oyunu hiç görmeyenler bakın. Bak pizza. Şimdi gel. Hadi saldıracağız. Burada biraz müzik oluyor ama telif yemeyiz herhalde. Oyunun müziği, ben ne yapayım? Sesi de kasamam. Kısılmıyor ki zaten, ses böyle kaldı. Gel lan. Hadi saldır. Niye saldırmıyor lan? Pizzamızı alalım bari. Bakın arkadaşlar böyle bir şey. Biraz başı dönecek. Evet arkadaşlar böyle ben bodruma kaçayım da hemen bitireyim. Biraz yarısını gösterelim. Kapı açmıyor lan. Burada bitireyim. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Bekle. Yapacağız arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz.